Şimdi size arkadaşın son derece güvenlikli olan kafesini tanıtacağım. Çok güzel el yapımı, müthiş bir kafestir. Kendisi yapmıştır tamamen. Neredeyse tamamen işte yarısını ben yaptım, ondan sonra o geçti. Kafes mükemmel yani, öyle bir tasarımı var ki asla ördeği çalamazlar bak. Öyle güvenlikli diyorum şimdi. Kafesin yandaki teli bu. Normal ızgara teller var. Şuradan gördüğünüz gibi <laughs> tellerle bağlı. Ondan sonra iplerle bağlı. Yani çivi falan yok işte kafesin telinde. Onun dışında şuradakiler, şuradaki teller kapıya bağlı. Şurası kapısı. Bu kapı teller menteşe görevi görüyor. O yüzden o teller hiç çözülmüyor yani. Çözülemez durumda zaten. Kim çalsın ki ördeği? Ördeği çalamasın diye bu teller yapıldı zaten. Hele özellikle ördeği çalmasınlar diye, ördek kaçırılmasın diye kapının kilidine asma kilit vurdu arkadaş. O kadar mantıklı ki anasını satayım. Öyle zeki bir arkadaşımız var ki şu an yanımızda yok tabii ki. Ördekler, ördekler ne yapıyor? Ördekler o kadar değerli ki.
Ördekler her gün twerk yapıyor. O yüzden hırsızı çok. Yani bunlar altın değerinde twerk yapıyorlar.
<laughs> Tamam. Tamam nasılsın? Ördekler o kadar değerli yani. Hırsızlar çok fazla peşinde dolaşıyor.
Yani siz hiç hayatınızda, siz hiç hayatınızda twerk yapan ördek gördünüz mü?
Bak bu ördekler çalınmasın diye kapısında asma kilit var. Yok böyle bir şey artık anasını.
Şu sarı olan var ya, çok güzel twerk yapıyor.
Ya böyle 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 güvenlikli kafesi istesem yapamam. Yani mühendisler bile böyle güvenlikli bir kafes yapamadı. Görüyor musunuz? Şuraya telleri görüyorsunuz değil mi? Bu teller ne kadar sağlam biliyor musunuz? Bu ipler. İpler çözülemeyecek bak. Bak kelebek bağı atmış bak, asla çözülemez bak, görüyor musunuz?
Şu sarı olan çok güzel twerk yapıyor. Bence izleyin.
Tamam nasıl? Şu, şu kelebek bağını görüyor musunuz? Mükemmel bir tasarım ya. Asla açılamaz. Müthiş bir kümes. Zaten alttan kaldırsan da kalkar. Tepesini kaldırsan da kalkar.
Evet, örneğimizde gördüğünüz gibi.
Valla arkada, arkadaşın sıkıntısı var, çaktırmayın. O da işte şey.
<laughs> Böyle yapıldığında bile açılmıyor.
<laughs> La onu bırak, şu teli çöz la, çöz, çöz teli aç la.
<laughs>
Neyse boşver, açmayalım da. Sonra çalındı dersin. <laughs> Hırsız girmiş kafese diyor.
Twerk yapan ördekler çalındı.
Ördeklerin böyle bir başyapıtı var işte. Şu an gördüğünüz gibi son model bir ördek kafesi. Siz de yapabilirsiniz. Lütfen evde deneyiniz.